Merhaba.
Senin mi? Bu en son bir 3-4 yıldır arabada duruyor.
Lan.
<coughs> Bu o değil ki.
Hayır.
Hı hı.
Ok.
Merhaba dedin mi?
Merhaba.
Arif.
Bir daha merhaba. Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Elinde göz bandıyla geziyor kızım.
Oğlum daha ne yapacağım? Bomba yerleştirdim oraya.
Artık göz bakayım nerede?
Tam bomba yerleştirdim de patlatmadım ki.
Göz bandıyla geziyor.
Tam patlatma onları.
<laughs> Bunlara ses geliyor.
Vallahi billahi yapacağın son şey olur.
Şunların halini de göstereyim. Şunlara bakar mısınız? İkisi de bilgisayarda oyun oynuyor.
Bizi çekme, bizi çekme.
Çekiyor mu oğlum? Ne var lan? Bir şey olmaz.
Yok ya, ben
<laughs> Neyi seven biri değilsin.
paylaşımları.
Ben de paylaşımları pek sevmem.
Evet.
Tamam.
Değil mi Elif? Biz paylaşım sevmeyiz. Yalan söylüyorum.
Paylaşım sana. O zaman işte.
<laughs> Uygun mu geldi çiçeğe?
Arif.
Hı? Şu bacak ne geziyor bacağımın üstünde?
Daha istiyorsun değil mi?
<laughs>
Böyle anne.
Üstüme mitil attı.
5 saattir telefona bakıyorum.
Sen mi? Mutlu musun peki?
<laughs> Ama baba bak şimdi. Annemin telefonunda bir şey buldum. Ben böyle stickers yazıyor.
Ne buldun? He.
O zaman böyle yaptım. Çok güzel bir şey yaptım. Onu kaydetmeyi unuttum. Full silindi.
Olmuş. <laughs>
Ondan sonra tekrar yaptım. Daha güzel yaptım.
Kaç saatte? 2 saatte, 3 saatte yaptım.
<laughs> Onu kaydettim. O sonra anneme pazarlık yapmaya gideceğim.
Evet. Seslerinizi biraz kısar mısınız arkadaşlar?
Sen ona telefon al, ben ona telefon alayım. Ya da sen bana öyle bir telefon al.
Tamam. Tamam aşkım.
Daha kaliteli. iPhone alayım.
Tamam aşkım.
Aa.
Ay.
Aa nerede?
Aha. Aha burada.
<laughs>
Aha. <laughs> Göz bandına iyi alıştın ama ha. İyi oluyor mu göz bandı?
Oluyor.
Karanlık mı yapıyor?
Hı hı. Ben de böyle bağladım bunu. Böyle yaptım. Böyle sıkı duruyor. Hiçbir yerden gözükmüyor. Benim kafama biraz büyük, o yüzden böyle alttan gözüküyor.
Oh. Sıpsıkı.
Evet.
Sipsiyah. Değil mi kızım? <laughs>
Evet, ben bunu akşam taktım. Sabah yatağımın kenarında buluyorum. Çıkıyor gözümden.
Çıkar tabii gözünden. Uyuduktan sonra deli gibi yatıyor zaten.
<laughs> Yorgan kullanmıyormuşum.
Nasıl yattığın belli değil. Evet aynen. Hava ısınıyor ya artık. Bizim buraya yavaş yavaş yaz geliyor arkadaşlar.
<laughs> Yaz, kışın yaz, yaz kışın.
Evet.
Maalesef.
Maalesef. Ay vay.
Ben şimdi tesbihini konuşalım.
Tespihimin neyini konuşacağız?
Dedin yani bu neyin nesidir falan.
Neyi neyin nesidir falan.
Bu da kim verdi sana?
Neyi?
Bunu.
Tesbih mi?
He.
Yusuf'tan aldım.
Çaldın mı?
Yusuf'un tesbihi. Hırsızlık yaptım, çaldım.
Senin değil yani.
Çalmadım ya, el değiştirdim. Biraz şey yapıyorum, çekiyorum işte. Şöyle yapıyorum mesela, sen beni sinirlendiriyorsun ya. Şöyle estağfurullah, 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 estağfurullah.
Bak ben tespihleri ne yapıyorum biliyor musun?
Heh.
Ver.
<laughs> Ya.
He, benim babam böyle yapardı, şöyle yapardı. Hmm, derdi bize. <laughs> Senin baban da öyle demiyordu ama ya. Ben mesela bazen böyle Allah, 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 Allah derim.
Ben estağfurullah bile demiyorum sinirliyim.
Sen beni sinirlendirince. Böyle aklıma şükür geldi miydi böyle baştan başlarım elhamdülillah, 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 elhamdülillah derim. Yani tesbihi öyle rahatlatır insan ya. Böyle stres atmak içindir. Manevi cep telefonu. <laughs>
Ben stresimi masamın başında atıyorum.
Hı? Evet, boncuk dizerek değil mi kızım?
Cevap. Benim masamda ne ararsan var.
Aslında sana ileride şöyle çok güzel bir atölye yapsak.
Ne?
Böyle her şeyi yapabileceğim bir atölye.
Baba biliyor musun annem bugün bir dikişçiye gitti.
Hı.
45 yıllık terziymiş. Vay sen diyor severek yaparsa diyor güzel yapar diyor.
Evet.
Böyle odasında var ya renk renk ipler var.
Evet. Sen de mi terzi olacaksın yoksa?
Hobi olarak.
Hobi olarak. Vallahi ben de hobi olarak başladıydım ama <laughs> başıma bela oldu kızım. Maalesef.
Evet. Ama benim kumaşım yok.
Evet. Ben sana kumaş falan hepsini alırım. Bak ben sana güzel bir atölye yapayım, tamam mı?
Ay ya satış yaparım.
Orada her şeyi yaparsın hobilerine.
Ama
Ama derse çalışmak şartıyla. Çok çalışacağım derste.
tamam.
Tamam mı hayatım?
Tamam.
İyi. Hadi iyi akşamlar diyelim mi?
İyi akşamlar.
Güle güle iyi uykular.
Pay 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 pay.
Sizi seviyoruz.